Sınav yapıyorlar öğretmenlerle ilgili. Sadece kendi yandaşlarını öğretmen olarak almak istiyorlar. Bu da doğru değil. Doğru değil. Bakın. Bir örnek vereceğim yine size. Vicdan sızlatan bir örnek. Vicdan sızlatan. Ezgi Erdur. 310 bin kişinin girdiği sınavdan 1695. oluyor. Yüksek puan alıyor. Sınava giriyor, sözlüde eliyorlar bunu. Niye eliyorsun? Hangi gerekçeyle? Sordukları soru. Reis deyince aklınıza kim geliyor? Bizim aklımıza Piri Reis geliyor. Piri Reis geliyor. Gezi'de ne hissettin? Gezi'de özgürlük hissettim. İktidarın baskısını hissettim. Gezi'de ne hissedilir? Ne yemek yapıyorsun? Ne yemek yapıyorsun? İnsan kopyası iyi mi kötü mü? Sanki Türkiye'de insan kopyası yapılıyor da bunu soruyor. İyi mi kötü mü diye. Maç izler misin? Terör örgütlerini sayınız ve yılbaşında kutlama yaptınız mı?